Böyle bir... Üf. Vurdum mu? Vallahi vurdum. Siktir git denize. Selamlar dostlarım, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte hepimizin oynadığı mükemmel bir oyun oynayacağız. Tekne Savaşı iki. Bu oyunun birinci versiyonunu biz küçükken oynamıştık. Sonra ikinci versiyonu çıkmış. Tekne Savaşı'nı zaten YouTube kanalında çok fazla çeken kişi oldu. Tekne Savaşı biri çeken kişi oldu. Biz de farkımızı göstererek ikinci oyununu çekeceğiz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz ve başlayalım. Oyunumuz bu. Tekne Savaşı iki. Ya şimdi biri oynamayan, biri oynamayanlar için böyle bir geçmişe götürme var. Bu bir altın diyor. Elmas. Zenginim diyor. Ama korsanlar geliyor. Sonra onların işlerini bozuyor. Sonra bizimkiler bir aqua parka geliyor. Aqua park falan dolaşıyor. Neyse biz başlayalım artık. Şimdi ilk görev şu galiba, şu boya kutusunu havuza devirmek. Oğlum eskiden denizdeydik anasını. Şimdi havuzda mı savaşacağız? Gerçi havuz büyük. Neyse, şunu devirelim. Headshot tek seferde devirdim bu arada. Ve görevli bizi gördü, anons geçti. Teknemizi geliştirebiliyoruz. bin elli liramız varmış. Bir bence biz, biz bir kask alalım diyeceğim, yetmez. Tekne geliştireceğim, yetmez. Roket alalım diyelim. üç tane roket aldım. Bir tane de top aldım ve let's go. Sadece oyun sadece mouse'la oynanıyor. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bu oyunu oynamak için mouse'unuz olsa bile yeter. Güvenlik geldi. Oğlum havuzda botun ne işi var lan? Niye karada sıkmıyor saldırmıyorsunuz ki? Neyse ben size bir önce bir şu servisi açayım. Yakalayın hadi. G G'siniz abi. Bir, bir geçirsem ne atacaksın lan? Top atıyor. Iskaladın yavrum. Headshot. Hem iyi koydum hem de direkt havuza. İlk görev böyle bitti. Şimdi bir şey almayalım şu anlık. Biraz daha biriktirelim çünkü bir şeye ihtiyacımız yok şu anlık. Şimdi de şu veletlerle mi kapışacağız? Sen gidicisin, sen de gidicisin. İlk velet gitti. Şimdi yukarıdaki saldıracak değil mi bize? Bizde çok gitti ya. En azından bekletmiyorlar. Hızlı vuruyor. Oha ama. Bu bir hayvanlıktır. Allah kahretmesin ya. Oğlum çocukların sesine bak amına koyayım. İlerleyelim. Bir tur daha yukarı. Allah belanı ya. Sakın vurma diyecektim. Vurmadı zaten. Bir tur aşağı. Yat lan aşağı. Sırada sen varsın. Tipini siktim. <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Manyak.
İyi koyduk bu arada. Bayağı bir can gitmiş zaten. Şık şık pat diye geçirsek yeter aslında. Arada bir kasmalar olur. Bir tane de geçirsek gidicisin. Görüşürüz. Gene mi güvenlikle kapış? Bu ne lan, karides kostümlü bir adam var. Bir de martı var. Amına koyayım. Al. Köpek balığına geldi. altmış altı can gitti zaten. İyi koyuyoruz ha. Standart paketli iyi koyuyor. Ve bir tane daha yaşasam sanki gidicisin diyecektim. Kafasına geldi. Şapka korumuştur ama. Bilmiyorum korumuş mudur. Oğlum çocuk saçını tarıyordu lan, çocuğun ne günahı vardı? Orada masum masum saçını tarıyordu işte. Gerçi çocuğun saçı yok, orası ayrı da. Evet, yerine dön. Bu sefer sahildeyiz lan. Oha! Ama. Ama oha nes ya. Oha ya. Kaslara bak amına koyayım, Viking kasları. Bunu ye. altmış altı can gitti zaten. Ama çü, sen bunun bedelini ödemek zorundasın bu arada. Al bunu. Siktir git denize. Vurma. Harbiden bir roket mi atsak acaba ya? İçimden geldi. Pat. Amına koydum. Allah kahretmesin değil mi? Şemsiye o salağı koruyor gerçi. Biraz... Hayır, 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 hayır. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Tamam mı? Allah seni alsın. Ha, kaçıncı bölümdeyiz lan? Bu kadar zor olmak zorunda mıydı? Biz önce bir şeyi mi indirsek lan? Yukarıdaki aptalı mı indirsek acaba? Böyle bir... Üf. Vurdum mu? Vallahi vurdum. Siktir git denize. Topla vuralım. Lan çekilsene. Allah seni almasın ya. Vurma. Anana kayarım vurursan eğer. Bedelini ödeyeceksin. Bedelini ödeyeceksin kardeşim. Lütfen denk geldiğini söyle. Uçtun çünkü bayağı bir de. Ya şimdi tükürsem ölürsün. Tükür bak, burada ölürsek gerçekten söverim. Aynen öldün zaten. Siktir git denize şimdi. Afiyet olsun bay köpek balığı. Roket bayağı bir işimize yarıyor lan. Roketi fulllemeyi unutmayalım. Teknemizi geliştirelim de. Ama roket alalım. Başka bomba falan almamıza da gerek kalmıyor. Bunlar kim lan? Kafalarına kova takmışlar bir de. Ya martı bir çekilmiyor ki martı oradan ya. Gitmiş. Bu manyaklar da gitmişler. Kaydırağa kusmuş.
Biri gitti. Sıradaki. Ama biraz yukarı pat. İyi koymuştur ya. elli dokuz. Bir tane daha koysak gider. Vurma. Vurursan sana kayarım ben de. Oğlum oyun oynamayı bırak, yürü. Öldü. Cımbırlıp. Şu salak da vurması iyi bak. O salağı düşürsek güzel. O bizi düşürmeden biz onu düşürelim. Siktir git aşağı. Çüş. SWAT ekibi mi geldi? Ne yaptık lan? Çocuklara SWAT ekibi mi çağrılır? Botumuzu genişletelim artık ya. Şimdi efendim. Şu bize lazım bir kere. Bunu almak zorundayız. İlk başlangıcı şununla yapalım. Bir başlangıç yapalım. Beyler ne diyorsunuz? Ateşleyelim bunu. Anlamına falan diyoruz. Diğerlerine de çarptı zaten. Baya bir can gitmiştir. Lan oğlum durun. Oğlum bu müziğin sesi niye bu kadar çok geliyor? Yürü lan aşağı. Vurma. Neyse en azından şey kurtardı. Yürü lan aşağı. Sakın vurma. İkisinin canı yarım bu arada. Ne oldu? Yarım can var. Defol lan. İn aşağı. Helikopter kaçıyor. Vurma sakın. Sakın vurma. Öldük. Sana taktım oğlum ben. Pat. Amına ke. Üç tane roketi alnının çatının ortasına yollasam var ya, sakalına soktuğum. Headshot yedi bu arada. Direkt gitti zaten. Balığa yem oldu. Ateş. Vurma sakın. En azından ayı kurtardı. Oo, tek taşta iki kuş vurulur mu vurulur. Hatta birisi aşağı uçtu. Sakın. Kötü vurdu ama sakın düşme aşağı.
Allah seni alsın. Hayır. Hayır. Kötü vurdu. İğrenç. Harbiden iğrenç. İn lan aşağı. Ben bunu artık roketle indirmek istiyorum. Denk gelirse. Bunu artık bir roketlemek istiyorum ya. Pat. Amına ke. Gitmiştir canı baya. Nasıl lan? He, köşeyi vurdu. İskeleyi vurdu. Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Vur artık. Tam alnının ortasına yedi bu arada. Siktir git. Tekneyi geliştirelim mi? Ne diyorsunuz? Abi tekneyi bir geliştirelim. Amca sen ne yapıyorsun orada amca? Biz burada çatışıyoruz, adamın rahatlık seviyesi amına koyayım. <laughs> Manyak. Hadi ilk atış. Düş aşağı. Şimdi inşaat işçileriyle mi saçma? Bunlar, bunların hepsi acaba bizim elmasların peşinde mi? Çekiç atıyor lan. Hayvan. Hayvan mısın oğlum sen? Sakın. O da gidici. Oğlum karadasınız lan. Nasıl suya düşebiliyorsunuz? Neyse boşa gitti. Biz bir roket sallayalım şunlara. Oha. Güle güle. <laughs> İyi koydu, iyi koydu. Bayağı iyi koydu. <laughs> Bunlar ne lan böyle? Veletlere bak. Muz teknesine binmişler bir de. Bu ne amına koyayım? <laughs> Anneleri galiba. Ablam sen ne yaptın? Kaç tane yaptın? Günde kaç kere o işi yapıyorsun da bu kadar veledin var senin? Senin artık bir gitmen gerekmiyor mu? Oha! Üf. Velet. Şimdi bunları tek tek canını mı sayacak? Ha, bu zaten gitti. Kızı vurmuşuz. Lan <laughs> ölmemiş en azından. İyi bunu yapmışlar bari. İnsanların vicdan azabı, oyun için vicdan azabı çekmemesi için böyle bir şey yapmışlar. Ortaya bomba sallayalım bari. Güm. Herkes aşağı. Bütün yedek oyuncuları indiriyorum. O da gitti. O da gitti. O da gitti. O da gitti. <laughs> O da gitti. <laughs> Topluca götürdük hepsini ne varsa. Şimdi ben bu ablaya bir bomba fırlatacağım. Tamam. Lan. Pat. Aha. Hadi. Bam. Lan. Öl artık. Valla bu bizi indirir, o yüzden ben buna bir tane daha bomba geçireceğim. Yakala abla.
Düş aşağı abla. Hadi bakayım. Tek şu velet kaldı. Oha! Vay yavşak velet. Vay küçük yavşak. Öncelikle veletlerden başlayalım. Kim aşağı uçmak ister? Hadi bakayım. Poz-, bir de pozisyon alıyorlar. Ablacığım ben seni nasıl indirdiğimi hatırlıyor gibiyim ya. Şöyle bir şey yapmıştım diye hatırlıyorum. İ-, in aşağı hadi. Yürü. Cumburlop. Iskaladın küçük velet. Şimdi şimdi şimdi. Ee, yakalayın. Dağılın şimdi de. Bunun da bayağı bir canları gitti ya. Yapacak bir şey yok. O da gitti. O da gitti. O da gitti. O da gitti. Tek şu ikisi. Aa, bak bu şu var, şu var ya şu en öndeki. Tam pislik. Atıcılık kursuna mı gittin lan sen? Seni bir füzeleyeceğim kardeşim. Kuku. Kardeşini füzeleyecektim. Seni füzeleyecektim abicim. Sinirlenmiştir bayağı bir. Uy, bayağı bir yemiş olmalı. Kaç yedin? yüz yedin. Haydi aşağı. Muz botu. <laughs> Muz botu iyiymiş. Şimdi burada bir hikaye var. Orada ne var diyor. Orada bir martı, bir martı üstünde bir ölü bir balina. Şişmiş lan bu. Geçelim neyse. Şimdi daha büyük savaşlara geliyoruz. Neyse dostlar, burada videomuzu sonlandıralım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex.